Uygulama yapmak için yazılımcı olman gerekmiyor. Birçok kişi mobil uygulama fikrini yazılım bilmediği için en başından çöpe atıyor. Ama gerçek şu ki günümüzde günde sadece birkaç saat ayırarak kendi fikrini mobil uygulama pazarında hayata geçirebilirsin. Bu araçlardan bir tanesi Flutterflow. Gördüğünüz gibi burada onlarca farklı uygulama tasarladım. Bu uygulamalardan bazılarını göstereyim sizlere. Profilimde içeriğini yaptığım masal uygulaması. Burada bütün sayfalarını görebilirsiniz. Buna ek olarak bir de Claude diye bir sistemimiz var. Birçoğunuz adını duymuştur. Burada prompt bazlı çalışıyor. Gördüğünüz gibi yaklaşık 3 gün gibi bir sürede İngilizce öğrenme uygulaması yaptım. İngilizce öğrenme uygulaması da şöyle kelimeleri sağa ya da sola kaydırarak bu kelimeleri öğrenmenizi sağlıyor aslında. Şöyle bir profil alanı var. Bu profilde ilerlemeni görebiliyorsun. Öğrendiğin dilleri ekleyebiliyorsun. Seviye testlerini çözebiliyorsun. Bunun yanı sıra da kelimeyi biliyorum dediğin zaman bu kelimeyi bildiğini doğrulaman gerekiyor. Bilmiyorum diye işaretlediğin zaman da normalde burada bu kelimeyle ilgili örnekler veriyor sana ve o kelimeyi öğretmeye çalışıyor. Yani işin özeti Claude'la beraber de prompt odaklı ilerleyebiliyorsunuz ama şöyle bir fark var. Bunun için aylık 200 dolar ödüyorum ama bunun için aylık 20 dolar ödüyorum ve sınırsız. Bunda ise saatlik ve haftalık işlem limiti var. İkisinin de ayrı ayrı iyi olduğu yerler var tabii ki. Ben ikisini de eş zamanlı olarak kullanıyorum. Hatta bazen Flutterflow'da yaptığımı Claude'da düzeltiyorum. Flutterflow'da yapamadıklarımı daha doğrusu Claude ile yapabiliyorum. Daha fazla bilgi almak için profilimdeki linkten ücretsiz topluluklarıma katılabilirsiniz.